Fasulye çalışması şeklinde devam ediyoruz e, TÜRKOVAK aşılamasına, e, Türkiye'de e, birçok merkezde de eş zamanlı olarak başladı. E faz Türk çalışmamız Türkovak aşılamasında devam ediyor. Şu ana kadar zaten bizim 650 başvurumuz var mevcuttu. e-nabız üzerinden e aşı randevusu alır gibi e-nabız üzerinden başvuru yapabiliyorlar. Biz bu kişilere tek tek dönüş yapıyoruz. Kişilerin Covid geçirip geçirmediği bu süreçte ya da başka bir aşıyla normal aşı takviminde aşılanıp aşılanmadığı sorgulanıyor arka e, akabinde e, herhangi bir kronik hastalığı olup olmadığı aşı için bir engeli olup olmadığı planlanıp randevu vererek hastanemize çağırıyoruz. Ee, şu ana kadar e, 35-36 tane hasta kişimizi, gönüllümüzü Türk Havak ile aşıladık ve herhangi bir yan etki görmedik. E, gayet e, güzel bir şekilde devam etti süreç ve gönüllülerimiz gelmeye devam ediyor. Salgın, pandemi maalesef uzun bir dönemdir devam ediyor ve edecek gibi görünüyor. Bu yüzden de aşılar devam eden, tekrarlayan dozlarda gerekecek. Bu da ülke ekonomileri için önemli bir sıkıntı. Ya e, Yabancı menşeili aşıların evet temini Sağlık Bakanlığı'nca ücretsiz olarak yapılıyor ama eğer ülkemizdeki üretilen aşımızı aktif bir şekilde kullanabilir hale getirirsek bu ülke ekonomisi için güzel bir katkı oluşturacak. Ayrıca kendi ürettiğimiz aşının tüm dünya çapında geçerlilik kabul alabilmesi için faz 3-4 faz aşamalarının güzel bir şekilde tamamlanabilmesi için bilime katkı amaçlı e, vatandaşlarımızı aşı gönüllüsü olmaya davet ediyorum. Bir buçuk, hemen hemen bir buçuk iki senedir bu e, türko aşısının gelmesini bekledim. Kendimi e, risklerden korudum, sürekli sosyal mesafe, hijyen, maske, bu tür e, korumalarla kendimi bu zamana kadar getirdim. Herkesi yani şimdiye kadar hastalanmamış Herkesi Türk Kovak için e, gönüllü olmaya davet ediyorum.